Günaydın, günaydınlar güzellerim benim. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bomba gibiyiz değil mi? Aysun güne çok erken başladı. Şimdi e, güneşliğini çekip burayı havalandırıp e, toz alacağım. Bugün biraz dolapların içini temizleyeceğim. İki gündür inanır mısınız süpürge açmadım öyle doğru düzgün. Ay camı da açayım. Hava gelsin. Oh. Oy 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 oy. Oy günaydın günaydın günaydın. Güzellikler yüklensin. Sineklikleri yıkamayacağım. Daha yeni yıkadım. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz ilk önce? Ee, şu yastığım şeyleri yatağı toparladım. Çarşafı değiştirdim. Şu yastık kılıflarını koyayım kızlar. Sabah kalktığımda kızlar direkt ilk işim bir su bardağı kefirin içine chia tohumu, çok az çok az zeytinyağı, bir de tarçın döküp o şekilde içtim. Tadı nasıl derseniz Yelda sevmemiş tadı ama ben çok beğendim. Ben bugün çok erkenciyim. Baya böyle Yelda'yla da birazcık Sarp'la da konuştuk. Ee, Sarp'la <laughs> biraz güldürdü bizi. <laughs> Ay çok fena ya. Dili de var ya papuç kadar. Şöyle aynada gözükmeyeyim. Üstüm müsait değil de. Ay yok, şunları şey yapacağım. Tozunu alacağım. Onlar tozlu. Toz bezini de aldım. Bu arada Özer Usta gelecek. Yatak odasında şu kızım, şu kısım yani kapak kısmı sürtüyor. Ee, onu da fark ettim. Şöyle peçete koydum şöyle altına. Aman dedim Mikail sakın dedim şey yapma, açma. Ee, şu da kalkacak zaten. Hani kaldıracağım içinden çiçekle sepeti, tepsiyi. Çünkü ayakkabılığın üstüne koyacağım ama daha ayakkabılık alamadık maalesef. Eşimin <laughs> tembelliği yüzünden. Yani. Hadi onu da alacağım dedi, alacağım dedi. Dur bakalım. Bu, bu aya kaldı. Öyle kızlar. Hadi şimdi hem burası havalansın, e, hem de dolapların için tozunu alıp sonracığıma e, böyle biraz temizlik yapacağım. Camı da silerim. Tozunu alırım. Öyle arkadaşlar. Hadi bakalım bana kolay gelsin. Dolap içi düzen de tamam. Burayı düzenledim çünkü aldığımı yerine koymamışım. <laughs> Biraz birbirine girmiş takılar. Bu kısmı da düzen, düzelttim, sildim. Bu kısım da tamam. Böyle.
Burayı da bitirdik. Tozunu da aldım. Çok tozlanmış. Beyaz çok güzel. Tozu belli etmiyor. <laughs> Ay tozunu aldım. Bayağı kötü olmuştu. Mercimek çorbası yapıyorum. Ee, çorba yaptıktan sonra da ocağı bir silerim. Bunları zaten airfryer'da yapıyorum. Şöyle köfte hazırladım kızlar. Geçen gün hepsini yapmamıştım. Geçen gün dediğim dün. Artık böyle günleri de karıştırılıyorum. Vallahi şöyle hızlı hızlı yaptım canlar. Şimdi bunlar donsun. Hem benim için de o kadar iyi oluyor ki böyle şu diyet e, serüvenimde elimin altında hazırda olsun. Ay şunu kapağı. Heh. Kapatalım. Dondurucu. Daha buraları temizleyeceğim. Sonra dışarı çıkacağım. Elif'le buluşacağım kızlar. Kızlar şimdi size aldığım bu servis kaşıklarını paylaşayım. Yelda'dayken almıştım. Ben yokken zaten gelmişti. Şöyle dört tane servis kaşığı ve çok güzel. Bunların goldları da var. Bir de abla dedi bana dedi bir tane dondurma e, aparatı da al. E, aynen ona aldım bunu Yelda'ya. E, buluştuğumuzu zaten vereceğim kendisine. Bir de dün ne aldım? Kızlar takip ettiğim birisi böyle tatlı yapmış. Tatlıları da hatta ben geçen gün A yüz bir'de buna baktım. Bir tatlı yapmış. E, sevdiğim bir influencer. Kabları çok hoşuma gitti. <laughs> Sonra tıkladım. Baktım o cam kaselere. Meğersem o benim baktıklarım. Paşabahçe Motto diye geçiyor. Şimdi hemen bunları da yıkayacağım. Makineyi çalıştırdım. Bunları hemen elimde yıkayacağım. Böyle tatlı yap-, tatlı yaptığımızda e, çok güzel olur. Çünkü porsiyon olarak da çok küçük. Bakın bu tabaklar e, bayağı bir popüler olacak. Söyleyeyim ben size cam kaseler. E, ama yani çok büyük değil. Onu söyleyeyim size. Bence yeterli. Bir sütlü tatlı, üzerine meyve falan harika olur. altı tanesini de uygunu aldım kızlar. Evet şimdi bunları yıkayayım. Başka göstereceğim bir şey var mı? Kız vallahi unutuyorum ha. Böyle canlar. E, tezgah temizleyeceğim. Bunları yıkayacağım. Burayı süpüreceğim. Güle güle kullanayım. Bakın bunlardan alın. <laughs> Bu Motto diye böyle tatlı yaptığınızda e, bence yeterli olur. Kesinlikle. Zaten tatlı kesiyor. Bundan da güzel bir tatlı servis şey olacak. Tatlı tarifi gelecek. Yalnız bu servis kaşıkları harika kızlar. Bunu da söyleyeyim. Hadi ben şimdi tezgahımın başına.
Su bile var ya sıcak akıyor. Yani ılık akıyor. Sıcak demeyeyim de. Sanki bugün dünden daha mı sıcak ne? Heh. Artık sıcak deriz, oflarız, poflarız. Soğuk olduğu zaman da soğuktan donuyoruz deriz. Mercimek çorbasını da bu rondodan geçirdim. Çünkü benim blenderım bozuldu. Maalesef. Vallahi bu da çok güzel iş görüyor.
Ay çok güzelmiş Elif.
Ay onlar devrilir.
Devrilir de bunu niçin kullanıyorlar? Çikolata filan mı?
Mum, mumluk olur o.
Bilmem. Ay şuna bak. Terzişhane'ye geldik, burada buluştuk Elif'le. Ay Allah. Ay şunlar güzel ama.
Bu dolaba baharatlıklar büyük küçük değil miydi onlar?
Değil mi? Sen fincan mı bakıyorsun?
Daha küçük boyları yok mu onların?
Beğenemedim.
Var.
Tepsi de mi?
Ne?
Bu klimanın, ha bakayım.
Bulamaz mıyız acaba?
Güzelmiş ama kaç lira bakayım? Kaç lira Aysun?
Ki bunlar.
dört yüz yetmiş beş T L cam bu.
Ama çok güzel.
Hı hı, güzel. Herkese tek tek mi alacaksın?
He.
Ve artık firma böyle üretiyor.
Kaç tane? Altı tane.
Altı.
<laughs> İçimden geçer. <laughs> Sofya.
Aa.
Aa, şunlar da burada varmış bak. Salata kasesi. Şimdi bu popüler.
Hoşuma gitti ha.
Bunlar ne kadar altılı?
Manken gibi. Durun size azıcık göstereyim mi? Kahve fincanları. Dur şuradan şöyle göstereyim tepsiler kızlar. Madem geldik.
Şundan altı tane alsak.
Altı tane çıkmayabilir onda.
Aa. Kaç tane çıkar?
Altı tane yokmuş. Şimdi ben size diyeceğim ki hani bunlar A yüz bire falan geliyor ama buradaki kalite ile A yüz birdeki kalite farklı.
Dört tane var.
Bununla birlikte mi?
Üçü ne kadar bu büyük boyların fiyatları büyük, yükseldi mi?
Hı hı. bin dokuz yüz elli.
Dört taneymiş Aysun.
Tek satılmıyor bunlar.
Dört tane al. Altı mı istiyorsun?
Gelmez mi?
Gelir ama şu an gelmez.
Benim sütü yağdanlıkların büyükleri var ya.
Olabilirler mi?
O baktıklarınız var. Bunlar düz cam. Onun dışında gümüşün başka yok.
Yok şey sunumluk için. Kahve için baktım ondan.
Ha, kahve tepsisi olarak diyorsunuz.
Ee,
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Şöyle paslanmaz çelik beş yüz T L altılısı. Şunlar yeni sezon için geldi.
Altılısı ne kadar dediniz?
Bunların altı tanesi beş yüz T L. Bunların altı tanesi altı yüz T L. Kampanyada paslanmaz çelik tepsilerimizin hepsi.
İnceymiş de.
o hoşuma gitti de. Demek.
Gelir ama dediğim gibi hani zaman veremem. Çünkü biraz da firmayla alakalı oluyor.
Hasır tepsiye koy, fincanları getir. <laughs>
Ama çok şık o.
Güzeldi.
Hani bir görüşebilirim.
Görüştüm bence. Ona göre olumlu ya da olumsuz.
Aha. Çünkü çoklu gönderim yapıyor firmalar genelde. Bir görüşmek isterseniz tartayım, WhatsApp'tan yazın bana.
Sonra yok bunun devamı var mı diye.
Ha, açılmamışa bak.
Benim kocam bunu ayak yapar.
Aa, yapıyor mu öyle?
Tuğladan şeyden yapar.
Hadi bakalım.
Da. Şimdi ötekilerin yanında tabii bu çirkin.
Bence alıyorsan madem o zaman sen takımcısın, takım al. Hiç o şeye gitme.
Nerede o? Herhalde iki tane kalmış.
Tamam. Ama bunlardan yok diye biliyorum. Onları da bir kontrol ederim. Siz bana muhakkak yazın WhatsApp'tan. Hem bunları kontrol edeyim hem bunları sunumluklar. Ama dediğim gibi hani ne zaman getirtirebilirim, nasıl getirtirebilirim onu bir görüşürüm.
Buraya lokum koyacak.
Onunla alakalı da net bir şey veririm size, bilgi veririm.
Kahve
Akşama mı?
Evet, akşam olur.
fincanı, maden suyu. Bardakların var mı? O zaman bunları al, kaçırma. Altı tane.
Tamam, böyle ayıracak bana.
Ha, ayıracak mı?
Ama ayırırım. Ama lokumlukları alın isterseniz.
Tamam.
Ya şimdi hepsini bir alayım. Yarın çocuğu okuldan alacağım.
Tamam. Hı hı.
Öğlen bir de olacak.
Ama şey...
Bence güzel olur.
Beyaz daha güzel cam.
Kız bir farklılık yarat. Sen bilirsin.
Cam yok değil mi?
Yok hayır, bizim modelim yok.
Yani şunun camı.
E, vardı, onlar kalmadı ama yine gold yaldızlıydı.
Üç tane kadehim var benim. Üç tane var.
Sen bana maden suyunu şişeyle getir. Ben öyle içerim. <laughs> Zaten sevmiyorum onlarla maden suyu içmesini.
E onu başka yerden de bakarım.
Ne? Evet, onu başka yerden de bakarsın bardağa, her yerden.
Ha o, o zaman
Kitap kutuları. Oo, kız bu benim aldığıma benziyor.
Hani bir ara şundan neresi aldınız hatırlıyor musun?
Fiyatı evet iki yüz kırk dokuz T L.
bak şu turuncu çiçek ne kadar güzel.
Hangisi?
Turuncu olsun. Evet. Bak.
Ama siz ne zaman çıkacaksınız?
Turuncu.
Evet, çok güzelmiş. Yeni şeyler gelmiş buraya. Hadi kızlar bakın. Şu zincirlere bana güldünüz müldünüz ama nasıl moda oldu?
Ne zaman çıkacaksınız?
Herkes evini alacak. Herkes zincirlenecek.
Altı buçukta evden çıkacağım.
Aa, şuna bak. Bak
Tamam, geç mi döneceğiz?
Çok aşağıymış.
gördünüz. O ne?
Hemen sulanıp döneceğiniz mi? Oturacağınız mı?
Bak şunu aldım, şu arkadakileri.
Hangi?
Sehpanın üstüne.
Bu ne? Mumluk mu?
Neyse tamam, altı buçuğa kadar vaktim varmış.
Aha, böyle.
Aa, cam.
Tamam, iyi, hadi görüşürüz.
Ben nikelini aldım. Burada daha uygun ama.
Bakarım. Burası daha uygun değil mi?
Ben iki sekiz yüz aldım.
Aa, şu zincirde sehpana koy.
Geldi.
Koydum ben sehpama.
Dur bakacağım. <laughs>
Gelmedi.
Anne bak.
Kız yeni geldim. Neydi? Aha bak senin şunlar. Sen böyle bir şey bakmış mıydın?
Ay, artık kalmadı onlar işte. Parfüm şeyi yaptım ya.
Hmm.
Ay bu tepsi, zincir ne kadar güzel takım.
Çok güzel bak. Gerçekten.
Ama işte o renk zor bir renk.
Şu. Şunlar çok yakışık bak.
Baksana böyle fotoğraf makinesi moda.
Moda mı oldu bu sene?
Ee,
Aa. Kız modayla da yarışamıyoruz artık millet. Vallahi. Aa, şuna bak. Aslında güzel kombinlemişler. Ama benim aldığım kaliteli. Yani bu da güzel de. Ha, şu. İşte. Bak çantadan şey yapmışlar. Çantadan. Vazo. Gördün mü?
hmm.
Çantadan vazo. Bunları genelde nerede kullanıyorlar Elif?
Şey işte hmm, konsolun köşesine
Yatak odası mı? Ne amaç ne yani bu?
İçine bir şeyler koyuyorsun yatak odasına. Benim çok hoşuma gidiyor bunlar.
Yatak odası için okey ama
Ay senin ne kadar güzel olur Aysun.
bunlar çok ağır şeyler.
Ay ben de seviyorum.
Çok ağır. Heh. <laughs> Şu bak güzel. Şu.
O gold, goldu sökülür ama.
Da yani. Yalnız kitap kutusu güzel ve fiyat olarak da çok uygun.
Hmm.
Senin kedi ne yapıyor?
Sen onun şeyini gördün müydü?
Kız onu daha görmedi.
Görmedin mi evini?
Yok kız.
<laughs> Allah seni.
Şey, ev yapmış Elif.
Güneşte hiç gölgede duruyor.
Aa, şunlara bak. Kız.
Bak sen traverten seviyor.
Bak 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 bak. Yalnız bin dokuz yüz kaç lira kız bu? Mermerleri yapıştırmışlar. Gözünü seveyim baksana.
iki bin lira.
Sen eşine söylesene mermer bulsun.
<laughs>
Senin eşin de yok yok. Ay bu çok güzel bir dekor. Ne dersiniz kızlar? Bak yavaş yavaş çekiyorum.
Ay bak şu güzelmiş Aysu. Benim televizyon ünitemde yer olsa. Çok güzelmiş.
Gerçekten moda mı?
Şu.
Vallahi.
Evet çok güzel baksana.
Tarz da bir şey ama.
Bak onu çok beğendim ama kız var orada benim.
Şunlar da güzel. Baktık ya.
Ya anlamı
Hmm, güzel şeyler getirmiş bak. Bak terazi var.
saatte gelmiş.
Hmm, şunlar.
Anne bak bana bunlar olur.
Allah aşkına bunu sana hediye etsem ne düşünürsün?
Hayır. Kuş hediye.
<laughs>
Kuşlar var.
Sevmediğin birisine götür.
Anne baksana sizin zamanınız. Geldi, bugün rengi geldi şimdi bir şeyler
Bak şöyle bir şey de alabilirsin.
Ha.
Dünyayı tanı işte. <laughs>
Ay dondum dondum.
Ay, ne yaptık?
Hadi bol bol sizi züccaciye gezdirdim. Aa, Pinterest vazolar.
Ha bak burada şey var.
Dur.
Anne gel gel sen buraya gel.
Pinterest, Pinterest, Pinterest. Kayınvalidem aradı. Aysun dedi altı tane çatal al. Ee, burada çatallar yok. Bir de götürüp şey giderken de götürmeyi de unutmuş. Hemen ona altı tane çatal aldım.
Peşinde iner mi?
Peşin satıyoruz zaten.
<laughs>
Biraz yardımcı olmaya çalışın.
Biz hep size geliyoruz.
bin üç yüz elli lira sayarım düşünsen.
Değil mi Aysun?
Klima çalışmıyor mu?
Buraya klima takmak yasak.
Neden?
Aa.
Tarihi bir yapı olduğu için, Anıtlar Kurulu'nun koruması altında olduğu için klima, U F O tarzı ürünler tak.
Allah Allah. Havalandırma bu pervane.
Pervane, fanlar oluyor sadece.
Ha, bayağı sıcakmış.
Çünkü burası
Elif.
Heh.
bir yangın geçirdiği için
Ha tamam tamam.
Ablam ondan istiyorum.
Hah, aldı.
Bir de şöyle bakayım.
Bardağını. Altı tanesi ne bunların?
bin beş yüz.
Bir de ne alıyorsun? Fin, fincanı aldı.
Bir de o fincanı.
O fincan ne kadar?
bin beş yüzlü bin üç yüz elli lira saydım.
Altı tanesi mi?
Altılı efendim. Evet.
Güzel ama bak o.
Acar'ın ürünüdür, porselendir.
Hmm, güzel güzel.
Ne?
Esin'e gösteriyoruz burada.
Çok güzel bu takım bak Esin.
Esin. Heh.
Gelip dene.
Videoda. <laughs> Gel Esin.
Esin kim oluyor?
Esin'i, Esin olur mu kız bu?
Benim akrabam.
Üstü olur da altı.
Olur olur. Ne?
Hmm.
Tek mi ablam bu?
Evet, tek kaldı. Ya bedenleri bitti de gelir bayramdan sonra. Kaç beden giyiyor?
kırk iki.
O salaş olur aslında.
Renk. Rengi çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Şimdi A yüz bire geldim. Yine bunlardan aldım. Şöyle çiğ badem, çiğ fındık, leblebi. Bir de bunun altın kılıcı kefiri güzel oluyor. Sade. Canlarım benim. Şimdi dünkü yorumlar için kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. O sevginiz için, içtenliğiniz için, o güzel dilekleriniz, yorumlarınız için hepinize tek tek teşekkürler. Dünyadan, Türkiye'nin her yerinden izliyorsunuz beni. E, hepinize de selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. E, çok güzel böyle bir bağ kurmuşuz. Siz benim her anıma şahit oluyorsunuz. Sizinle paylaşıyorum hayatımı, evimi, yuvamı, çoluğumu, çocuğumu. Her şeyi kızlar sizinle paylaşıyorum. Bana dair olan her şeyi biliyorsunuz. Tabii ki bazen <laughs> söylemediklerimiz oluyor. O da bize özel. Ben de sizi yorumlardan tanıyorum. Ee, tabii ki şu zamana kadar yanıltanlar oldu, üzenler oldu. Ee, ama her daim bakın başından beri e, benimle olan, Ve e, tüm sevgisiyle e, beni izleyen, sonrasında işte keşfetine falan düştüğüm arkadaşlarım da var. E, size teşekkür ediyorum. Ne diyebilirim ki? Şöyle sizi var ya bakın şöyle şimdi sarıldığımızı hayal edin. Birbirimize sarılıyoruz, tamam mı kızlar şu an? Ve yanaklarınızdan öpüyorum sizi. İyi ki varsınız canlarım. E, şimdi yorumları okuduğumda evet, temizliğimi seven var. Sohbetimi seven var. Aslında ben böyle çok videolarda evet konuşmayı çok severim ama ben videolarda e, bir kal geliyor <laughs> bana işin doğrusu. Normal hayatta yan yana oturalım. Hiç susmam ben. E, gerçi yanımdaki arkadaşlarım da sohbetimi beğenir, hani severler. Öyle mi kızlar? Şimdi beni yakından böyle yan yana oturduğumuz olan arkadaşlar da yazabilir. Elifçim bak yorum bekliyorum senden. <laughs> Sonra temizliğimi, alışveriş videomu seven arkadaşlarım var. Ee, gezmemi ama en çok da sohbetimi ve eşimle olan sohbetimi seviyorsunuz ki bana Instagram'dan çok yazıyorlar. Mikail abi lütfen sürekli videolara dahil olsun. İşte Mikail'in işi gücü var. Ne zaman ki emekli olur daha böyle hani yan yana oluruz. E, yorgun da geliyor. E, siz de biliyorsunuz. E, elimden geldiğince diyeyim arada sırada hani videolarıma videolarımı gerçekten renklendiriyor. Buradan eşime de teşekkür ediyorum. Bana vermiş olduğu destekten ötürü. Çocuklarıma teşekkür ediyorum. Kız kardeşime, yanımda olan arkadaşlarıma, beni bu konuda destekleyen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Zor bir platform kızlar. Dışarıdan belki çok basit gibi gözüküyor ama gerçekten zor, yorucu ve yıpratıcı. Ee, ama nasıl bir şeyse, buranın nasıl bir atmosferi de varsa çıkamıyorsunuz da. Yani o, o bağ kuruluyor ya hani sizlerle. Farklı bir şey bu. Ee, öyle. <laughs> Hadi ben kapatayım. Yani diyecek aslında ben böyle telefon kapattığım zaman o kadar böyle kelimeler, sözler aklıma geliyor ki işte te- e, telefon çalıştığı zaman, işte kayıt düğmesine bastığım zaman bir böyle kalıyorum. Ay, gülüşümü, enerjimi, sohbetimi, enerjimi. E, ben e, enerjisi düşük bir kadın değilim. Yani bunu ben kendimde farkındayım. E, zaten ben enerjisi düşük insanların yanında da yapamıyorum. Herhalde kendimden dolayı. E, tabii ki bazı, yani üzüldüğümüz noktalar oluyor, ağladığımız, zırladığımız tabii ki şeyler oluyor ama çoğunluğu baz aldığımda hani kendimle alakalı. E, böyle güne güzel başlamayı, gülmeyi, sohbeti, her şeyi çok seviyorum. Evet, Mikail, birisi yazmış, Mikail birazcık daha tutuk. Aslında bilmiyorum, kamerayı çalıştırdığım zaman tutuk kalıyor. Normalde aslında Mikail bir komik espriler yapıyor. Ya diyorum sen niye şunu diyorum. Mesela <coughs> affedersiniz, videoyu çalıştırdığım zaman niye söylemiyorsun?
Şey, ona da herhalde benim gibi bir tutukluk geliyor. Karı koca yani biz böyleyiz. Tatlı tatlı atışırız. Ki size de zaten hani yansıtıyoruz. Hayat hep güldürsün bizi. Ee, yaşadığımız her ne yaşıyorsak e, her zaman hayata karşı güzel bak, güzel bakalım, güzel düşünelim, güzel enerji verelim. Ee, ben buna çok inanıyorum. Rabbime her akşam duamı yaparım. Ee, ve olumlu düşünürüm ki hayatımda olumlu bir şekilde ilerlesin. Gerçekten de güzel bir şekilde ilerliyor. Allah sağlığımızı bozmasın. Bu arada kuzenim için de ben burada konuyu bitiriyorum. Sizden dua istiyorum kuzenim için. Ee, bir zatürreye geçirdi Figencim Konya'da. Dayımın kızı, rahmetli dayımın kızı, Allah nurlar içinde yatırsın. Ee, şu an hastanede. İlk önce zatürreden yattı, tedavi oldu. Sonra doktor şüpheleniyor, ultrasona yolluyor. İşte sormuş bacaklarında e, hani ağrı falan var mı? O da evet var demiş. Meğersem kuzenimin, şimdi o şüphelenme aşamasını oraları es geçiyorum, ben kısa anlatıyorum size. Aysun dedi bacak ve kol ağrısını sakın böyle hani ihmal etme dedim. Meğersem benim bacağıma pırtı atmış ve ciğerine de pırtı atmış. Doktor da işte şüpheleniyor. Hani sonuçlara bakıyor kontrole gittiğinde bir değerinden mi ne? Hemen hastaneye yatırıyor. Bu süreç altı günü de tedavi olabilirsin. Buradan çıkış altı ayda hani bu senin tedavi süre, sürecine bağlı. Ee, böyle kızlar, e, Allah korusun, iyi ki kalbini, iyi ki beynini hani atmamış. Benim de kollarım, bacaklarım çok ağrıyor. Gerçi boyun fıtığım var ama Aysun dedi git dedim mutlaka. Kim hastanede yatıyorsa, kim hasta yatağında yatıyorsa Allah'ım acil şifalar versin. E, hasta olan arkadaşlarımız da Allah'ım acil şifalar versin. E, Rabbim hep böyle güzel şeyler yaşatsın bize kızlar. Ömrümüzde güzel olsun diyorum. Sizleri de kocaman öpüyorum. Kuzenim Figen için de dua edin. Sağlıklı bir şekilde taburcu olsun. Evine, yuvasına, çocuklarına. Konya Ereğli'de yaşıyor. Ereğli'den takip edenler var mı bilmiyorum ama tatlıcı dükkanları da var. Eşi de çok güzel baklavalar, tatlılar yapıyor. Ee, böyle canlarım benim. Hadi Aysun kaçar.